Osman'ım. 20 sene.
Ve 20 sene tecridatın verdiği tevahhuş için hatta dostlarla dahi hizmet-i nuriye olmazsa görüşmeyi terk ediyorum ve etmeye ruhen mecbur oluyorum.
Ya. Mesela ne yapıyorlar? Ben size şey yapıyorum hayatımdan parçalar. Risale-i hizmetiyle değil. Abi bir sürü meşveretname altında bir sürü şey söylüyor. Akşama seni meşgul ediyorlar ya. Sinirimi de bozuyorlar mesela. Acayip bir şey ya. Yani hizmet alakalı olmayan mevzuları sana taşıyor. Tamam da çözer ama kardeşim abi ne olacak birkaç dakika önce? Birkaç dakika, birkaç dakika, birkaç dakika, birkaç öğlen gitti. Tamam. Niçin söyledim? Bak 20 sene tecridatın verdiği tevahhuş için hatta dostlarla dahi bak nurcu bunlar ha dost Ataman. Hizmet-i Nuriye olmazsa Hizmet-i Nuriye değil ha özel özelliği. Özel şeyleri yap meseleni kardeşim kendi aranızda halledin işte. Cemaatta işte zaten bu işlerle casusluk yapan yani dalgıçlık yapan, külliyatın içine gidip mana çıkarmaya çalışan casus, dalgıç ne dersen bunlarla uğraşan adamı bu tür şeylerle meşgul etme. Git aranızda Osman şeyin var dedi bununla konuş, ona git, ona konuş ya ne diyorsunuz diye. İşte ne diyor? Dostlarla dahi hizmet-i nuri olmasa görüşmeyi terk ediyorum ve etmeye ruhen mecbur oluyorum. Ha baktın ki kimse çözemedi. Ha, olur. Ama ya ne yapayım falan canım sıkıldı. Öyle insanlar var ya canım sıkıldı. Abiye bir telefon edeyim. Ya kardeşim canım sıkıldı telefon olur mu?